Evet sevgili dostlar, cümleten selamünaleyküm. Sene iki bin on altı idi. İlk defa bir kitap yazma kararı almıştım. Konu da Kudüs ile alakalıydı. Yaklaşık iki yıllık yapmış olduğum araştırmalar ve çalışmalar neticesinde iki bin on sekiz yılında Okumadan Kudüs Kurtarılamaz isimli ilk kitabımı yayınlamıştım. Kendi imkanlarımla, sağ olsun Reşat Ağar kardeşimin özellikle matbaa çevresi bayağı bir geniş. Onun da bayağı bir desteği oldu. Kendi çabalarımla, kendi imkanlarımla ilk kitabımı bastırmıştım iki bin tane ve kısa bir süre içerisinde iki bin tane kitap dağıtıldı, satıldı ve tüketildi. Daha sonra kitabımın ikinci baskısına başlamak üzere çalışmalara başlamıştım. Bu seferki kitabım, e, bir yayın evi tarafından inşallah basılacak. Yayın evinin ismi de Akıl Fikir Yayınları. E, Akıl Fikir Yayınları'ndan çıkacak olan kitabımla alakalı bugün itibariyle yayın evi sahipleriyle görüştük, istişarelerimizi yaptık, anlaşmalarımızı sağladık sözlü olarak. Kısmet olursa yakın bir zamanda son rötuşları yapılacak ve basılmak üzere matbaa aşamasına geçilecek. Kitap yazmak bir yerde kolay, bir yerde de zor. Mesela ben, e, iki bin on altı yılında Kudüs'le alakalı kitap yazma kararı vermeden önce herhangi birisi bana kitap yaz deseydi, ya benim ne işim olur kitapta yazmakla diye muhtemelen bu şekilde bir cevap verirdim. Çünkü benim ilgi alanım ve mesleğim hiç değil. Dolayısıyla kitap yazmayla alakalı gelecek olan tekliflere yüzde doksan dokuz olumsuz yanıt verirdim ki veriyordum da. Fakat konu Kudüs olunca beni dürttü. Yani kitap yazma mecburiyetini hissettim kendimi. Çünkü gerek kendi çevrenize, gerekse de ulaşamadığınız çevrelere anlatmak istediğiniz bir derdiniz, bir davanız varsa bu sizin kitap yazmayla alakalı en büyük motivasyon kaynağınız oluyor. Akıl Fikir Yayınlarından çıkacak ve satışa, dağıtıma başlayacak. Kitaptan herhangi bir gelir beklentim yok. Bu kaygılarla ben kitabı yazmıyorum. Sadece ve tek derdim kitapta anlatmak istediğim bilgileri, duyguları, düşünceleri ulaşabildiğim kadar insanlara ulaştırabilmek, insanları Kudüs konusunda ikna edebilmek, Kudüs'e biraz daha dokunabilmelerini, Kudüs'ü biraz daha sevmelerini, dualarının, fikirlerinin, düşüncelerinin arasından Kudüs'ü ve Mescid-i Aksa'yı biraz daha alabilme heyecanıyla, bu reflekslerle ben kitabı yazdım. Dediğim gibi kitaptan herhangi bir beklentim yok. Kitabım çıktığı zaman inşallah sizlerle, e, bunun bilgisini sosyal medya aracılığıyla paylaşacağım. Allah Kudüs'ü yeniden fethini görmeyi hepimize, her birimize nasip etsin. İnşallah Kudüs'ü fethedecek ordunun içerisinde en azından bir asker dahi olsa Cenab-ı Allah bir asker olabilmeyi, olmayı isteyen, dileyen, dua eden herkese nasip eylesin diyorum. Cümleten selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.